Bir zamanlar, Elif adında meraklı bir kız çocuğu yaşarmış. Elif, kitap okumayı, resim yapmayı ve ormanda yürüyüş yapmayı çok severmiş. Bir sabah, Elif evlerinin arkasındaki ormanda mavi bir ışık fark etmiş. Bu ışık, ağaçların arasından parlıyormuş. Merakı artmış. Yavaşça ışığa doğru yürümüş. Işık, büyük bir ağacın gövdesinden geliyormuş. Elif ağaca yaklaştığında V, I, Z, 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 Z. Birden gövde açılmış ve içeri çekilmiş. Gözlerini açtığında kendini bambaşka bir yerde bulmuş. Ağaçlar konuşuyor, kuşlar dans ediyor, tilkiler şarkı söylüyormuş. "Hoş geldin Elif," demiş yaşlı bir kaplumbağa. "Burası mavi orman. Sadece kalbi temiz olan çocuklar buraya girebilir." Elif şaşırmış ama çok mutlu olmuş. Fakat bir sorun varmış. Mavi orman solmaya başlamış. Ağaçlar eski canlılığını kaybediyormuş. İnsanlar çöplerini ormanın kenarına atıyor. Sular kirleniyor. "Yardımına ihtiyacımız var," demiş Sincap Mimi. Elif, eve döndüğünde herkese ormanın tehlikede olduğunu anlatmış. Okulda kampanya başlatmış, afişler hazırlamış, ailelere bilgi vermiş. Günler geçmiş, insanlar daha dikkatli olmaya başlamış. Orman yavaş yavaş iyileşmiş. Bir gün Elif, yine aynı ışığı görmüş. Orman teşekkür etmek için onu çağırıyormuş. "Teşekkür ederiz Elif," demiş yaşlı kaplumbağa. "Sen gerçek bir kahramansın." Elif gülümsemiş. "Doğayı korumak hepimizin görevi," demiş.